Değil mi? Tamam abi.
Hadi çok yavaş.
Bugün güzel bir pazar gününde Çaybaşı ilçemiz Göksu mahallemiz, mahallemizdeyiz. Burada ilçe belediye başkanımız, başkanımız Hüseyin Semiz Bey ile birlikte e, bu Göksu Mahallesi'ni beton yola kavuşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Elbette ki bundan birkaç ay önce Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in talimatıyla biz sadece Çaybaşı değil bütün ilçelerimizde o anlamda bir yol çalışmasına başlamıştık ve mahallelere karar vermiştik. Biraz önce Hüseyin Semiz Başkanımız da ifade ettiği gibi biz Çaybaşı ilçemizdeki, ilçemizin değişik mahallelerinde yaklaşık altmış kilometre bir beton yolu iki yıl içerisinde yapmayı planlıyoruz. Bunlardan ilklerinden bir, bir örneği de Göksu mahallemizdeki beton yol. Burada yaklaşık altı kilometrelik bir beton yol yapıyoruz ve oldukça sağlam ve kaliteli bir yol. Buraya yaklaşık on beş gün önce başladık ve bir ay içerisinde bitirmeyi planlıyoruz. Buradaki altı kilometrelik yoldan sonra Kapılı mahallemize geçeceğiz. Orada da yaklaşık üç dört kilometre civarında bir beton yolumuz söz konusu. Biz hızlı bir şekilde ilçe belediyemizle birlikte gece gündüz yedi yirmi dört demeden hızlı bir şekilde yollarımızı yapmaya devam ediyoruz. Yol medeniyettir. Bu anlamda bizler de daha önce toprak olan, yıllarca stabilize olan bu yolu hızlı bir şekilde beton yola kavuşturuyoruz. O anlamda ilçe halkımızı, mahalle halkımızı da burada tozdan, topraktan kurtarmış oluyoruz. Bizler de mahalle halkımız beraber e, mutluyuz. Burada da güzel bir tören oldu. O anlamda buradaki mahalle muhtarımız İsa Atar Bey'e de başkanımız adına tekrar teşekkür ediyorum. Biz hızlı bir şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'in talimatlarıyla ilçemizi artık beton ağlarla ana arterleri, özellikle ana damarlarını komple beton şeklinde bir kendisinin bize talimat olmuştu. Biz aslında dört yıl içinde planladığımız bütün yol çalışmalarımızı iki yıl içinde nasıl bitirebilirizin çalışmasını yapıyorken bu sene e, büyükşehirimizle beraber yani e, yaklaşık altmış kilometreye yakın beton yol e, kaplamamız olacak. E, mahallemiz konum itibariyle bir tarafıyla İkizce e, Devecik mahallesine, diğer taraftan da gene bizim İlküvez mahallemize e, ortak e, mesafede eşit alanda bir mahallemiz. E, bizim için nüfus potansiyeli de En önemli mahallelerimizden birisi. Artık e, bu mahallelerimize sahilden yarım saat gibi e, bir sürede, kırk dakika gibi bir sürede bu yollarımızı kullanarak çok rahatlıkla inşallah ulaşıma e, açılmasını planlıyoruz.
Mahallemizde bir beton yol çalışması var. Şu anda devam etmekte. Başlayalı on beş gün oldu. Tüm hızıyla devam ediyor. Bundan öncesinde yol toprak yoludu. Zemin e, şu anda şu, şu anda e, asfaltımız devam ediyor. beş kilometre yaklaşık asfaltımız var, beton yol. bir kilometresi yapıldı. Diğeri de Allah izin verirse yapılacak kısa bir zaman içinde. Devam ediyoruz çalışmaya.